Ukrayna'nın doğusundaki Rus destekli ayrılıkçıların saldırılarının artması sonrası bölge en sıcak günlerinden birini yaşarken, Rusya ateşkesi elli kez ihlal edip, top atışlarıyla sivil altyapıyı vurdu. Ukrayna'nın doğusundaki Rus destekli ayrılıkçıların saldırılarının artmasının ardından bölgede en sıcak günlerinden birini yaşarken, Rusya ateşkesi elli kez ihlal ederken, top atışlarıyla sivil altyapı vuruldu. Ukrayna kuvvetleri tarafından kontrol edilen cephe hattındaki köyler ve küçük kasabalar Rus işgal kuvvetlerinin saldırıları nedeniyle tahliye edilmeye başlandı. Rus işgal kuvvetleri tarafından Stanitsa Luhanska'da top atışı sonucu bir ev hasar alırken, Ukrayna ordusu tarafından Zaitseve ve Horlivka'da bulunan işgal güçlerini havanlarla vurdu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılan açıklamada, Rus işgal kuvvetlerinin ateşkesi elli kez ihlal ettiği, otuz dokuz ihlalin Minsk anlaşmalarında yasaklanan silahlarla gerçekleştirildiği belirtildi. Rus işgal kuvvetlerinin özellikle Novotoshkivske'de topçu, havan, tanksavar, füze ve ağır silahlarla saldırı düzenlediği aktarılan açıklamada, Trudivske ve Starognativka yönünde yüz yirmi ve seksen iki milimetre havanlar, ağır ve hafif silahlarla saldırı düzenlendiği kaydedildi. Rus işgal kuvvetlerinin, Lobachev, Novoselivka Second, Luhansk, Stary Aydar, Marinka, Svetodarsik, Troitski, Popasna, Zaitsevo, Novozvanivka, Luhansk, Pisk, Holmivske, Mayosk, Avdivka, Şumi, Travniva, Nevelske, Donetsk, O P Y T N E ve Granitne, Shirokino bölgelerine topçu, hava, tank savar füzeleri ile Minsk anlaşmaları tarafından yasaklanan ağır silahlarla saldırdığı bildirildi. Açıklamada, Rus işgal kuvvetlerinin saldırılarda Orlan on insansız hava aracını da kullandığı belirtilerek, Ukraynalı ordusu, düşmanın faaliyetlerini durdurmak için yalnızca askerlerin yaşamlarına yönelik bir tehdit olması durumunda ateş açtı denildi. Agit Ukrayna Özel İzleme Misyonu ise Donetsk bölgesinde yüz seksen dokuz ve Luhansk bölgesinde dört yüz iki kez ateşkes ihlali kaydetti. Ukrayna Müttefik Kuvvetler Komutanı Korgeneral Oleksandr Pavliuk, Rusya'nın Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni soykırım ile suçlamak için karşılık vermeye kışkırttığını söyledi. Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Stanitsa Luhanska'ya otuz iki adet yüz yirmi iki milimetrelik top mermisi attığını ifade eden Pavliuk, bunun sonucunda o sırada çocukların ve eğitimcilerin bulunduğu anaokulunun binası hasar gördü. Ayrıca işgalci güçler, ortaokul binasını vurdukları Vrubivka köyüne de topçu ateşi açtı dedi. Rusya'nın anaokulunun müşterek kuvvetler tarafından bombalandığı iddiasıyla sahtekarlık yaptığını aktaran Pavliuk, bütün bunlar silahlı kuvvetleri misilleme yapmaya ve onları soykırımla suçlamaya kışkırtmak için yapıldı. Bunun yerine, silahlı kuvvetlerimiz Minsk anlaşmalarına bağlı kalıyor ve ancak tüm ateşkes yolları tükendikten sonra, askerlerin yaşamları tehdit edildiğinde yanıt veriyor diye konuştu.
Saldırılar sonucu iki askerin yaralandığını açıklayan Pavliuk, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri durumun tam kontrolüne sahiptir ve Rus işgal güçlerinin tüm eylemlerine hazırdır dedi. Amerikan Politico gazetesi, analiz uzmanlarının görüşlerine dayanarak, Rusya'nın Ukrayna'yı işgale yirmi Şubat'ta başlayabileceğini, daha önce Batı medyasının on altı Şubat olarak verdiği saldırı tarihinin dikkatleri anahtar önemdeki tarihlerden uzaklaştırdığını iddia etti. Politico gazetesinin yazısında, Rusya'nın on altı Şubat'ta Ukrayna'yı işgal etme ihtimali her zaman abartılmıştı. Gerçekten dikkat edilmesi gereken zaman dilimi, yirmi Şubat'tan hemen sonra yaşanacaklar. Analistler bize, on altı Şubat saplantısının dikkatleri gerçekten önemli tarihlerden başka yöne çevirdiğini söylediler ifadesine yer verildi. Rusya-Belarus tatbikatının yirmi Şubat'ta biteceğini, bu yüzden bu tarihten sonraki dönemin önemli olduğunu belirten gazete, Kremlin'in bu tarihten sonra atacağı adımların gerçek niyetlerini ortaya koyacağını kaydetti. Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın iki aşamalı olası Ukrayna'yı işgal planını yayımladı. Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından istihbarat güncellemesi başlığı altında paylaşımlar yapıldı. Rusya'nın, tatbikatların tamamlanmasının ardından bazı birimlerin üslere geri döneceğini iddia ettiğine değinilen paylaşımlarda, Rus güçlerinin Ukrayna sınır bölgelerinden çekildiğine dair hiçbir kanıt görmedik. Rusya uyarıda bulunmadan bir işgal gerçekleştirebilir, ifadesi kullanıldı. Rusya'nın önemli bir askeri varlığı sürdürdüğü savunularak, haritayla olası işgal planlarına yer verildi. Buna göre, ilk aşamada kuzeydeki Belarus'tan iki ayrı noktadan başkent Kiev'e hareket edilecek. Bu birliklere, Ukrayna'nın kuzeydoğusunda Rusya topraklarında konuşlu askerler de destek verecek. Doğudan ise iki ayrı noktadan askerler, ayrılıkçı bölgeleri geçerek içlere doğru ilerleyecek. İşgal altındaki Kırım'da konuşlu Rus askerlerinin de destek vereceği harekatta hedef, Dnipro kentini ele geçirmek olacak. İkinci aşamada ise Dnipro'dan, Moldova'ya yüz otuz kilometre mesafede bulunan Vinnytsia kentine, Kırım'dan da stratejik öneme sahip Karadeniz'deki liman kenti Odessa'ya ilerlenecek. Bununla beraber paylaşımlarda, yine de Devlet Başkanı Putin'in çatışmayı önlemeyi ve barışı korumayı seçebileceği ifade edildi. Ukrayna-Rusya sınırının yanı sıra Belarus ve işgal altındaki Kırım'da sayıları yüz bini geçen Rus askerleri ile Karadeniz'deki Rus savaş gemileri endişeye neden oluyor.